Hepinize selam arkadaşlar. Az önce Facecam'in ilk videomu çekmiş oldum. Bakalım yorumlarınızı ve tepkilerinizi de merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, hepinize selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, sizlerle birlikte bir facecam denemesi yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Facecam videoları belki devam eder. Hadi birlikte videoya geçelim. Evet, şöyle bir şey var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi özel teklif geldi ama ben alamıyorum şu anda. Ee, gerçekten içim acıdı yani şu teklife. yirmi dört tane elmasımız var. Alamıyoruz. Sorun değil ama. Belki bir dahaki sefere diyelim. Sizlerle birlikte arkadaşlar bin iki yüz tane, e, kasmış olduğum altınla bin iki yüz elliye tamamlayıp güzel bir, e, şey yapmak istiyorum. Nasıl, ne derler ona? Bir hesabımı maxlamak istiyorum. O hesabımı daha seçmedim hangi hesabımı maxlayacağım falan filan. Ama bakarız ona, sorun değil. Şöyle kapattık mı? Şuradan abi Sandy ile girelim bakalım. Sandy ile kesin tek atacağımızı düşünüyorum. Tek seferde yaparsak mükemmel olur ya. Haydi abi. Şöyle alırsak inşallah. Orta olmak istiyor. Abi ben bu adamlarla nasıl orta olayım yani? Kime güveneyim? Kimseye güvenmeyi düşünmüyorum şu an, bilmiyorum ama. Bu birebirlerde arkadaşlar en çok en iyi satış yapan kazanıyor yani. Yapar mıyım öyle bir satış bilmiyorum. Şöyle iki tanemiz oldu. Yukarıdan biri var. Beni kesiyor. Sen bir git abi. Sen bir uza şuradan. Vurdu, tamam, sıkıntı değil, vursun. Vursun ama öldüremez yani. İmkanı yok, bana hiçbir şey yapamaz. Arkadaşlar yıldız puanları sıfırlandı bu arada. Belki haberiniz vardır, belki yoktur. Video öncesinde yaptım. dokuz kişi kalmış. yedi yüz tane ekstradan yıldız puanı geldi bana da. Biraz uzaklaştıralım şunları da sıkıntı çıkmasın. Bir vuruş yaptım. İki vuruş, üç vuruş, öldü abi o. Süper. altı kişi kaldık. Gerçekten ölmek istemiyorum ya. En azından şöyle bir birinci falan ikinci olsak bana yeter yani. En azından ikinci olmak istiyorum ya. Senin ben ta... Ulan gitti beni öldürdü, sonra da başkasını öldürdü. Var mı böyle bir şey? Altıncı olduk. Daha seri yeni başladı. sekiz rütbe on altı tane de jetonumuz geldi. Neyse arkadaşlar, ben buna başka zaman tekrar gireceğim. Şimdi yapmak istediğim savaş topuna girmek. Savaş topunda hangi karakterle oynanır? Mortis. Mortis. Ringara. Mortis'i gerçekten fena oynamıyorum yani. Kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Belki geliştireceğimiz karakter ya Penny olacak ya da Mortis. Ona az önce, e, hep birlikte birazdan karar veririz arkadaşlar.
Ya. Niye böyle alıp gidersem? Aynen öyle. Şuradan bir fake atarsam. Şuradan bir fake atarsam. Ananı be. Atıyordum. Az kalmıştı. Sakin sakin. Şuradan şöyle girmeye çalışsam mı ki? Biraz can toplayayım abi. Sen süper bir detaysın kardeşim. Ah be, orada var ya. Oyun donmasa daha güzel şeyler yapacağım da. Oyun donuyor, ben ilk defa böyle donarak oynuyorum. Facecam açınca donmaya başladı. Al abi bunu. Neyse. Oradan kaçırması lazım o topu. Başka seçeneği yok da kaçıramayacak. Maalesef. Golü yedik yani. Neyse abi. Şimdi gel. Tutun abi şunu tutun. Ay ananı satayım senin ben ya. Kimse de durduramıyor ki abi. Arkadaşlar sizlerle birlikte geliştirme yapmak için girmiştim oyuna. Belki bir kutu açarız, geliştirme yaparız diye düşündüm. Hala ümidim var ya. Bakalım. Aynen olabilir. Olabilitesi yüksek hala. Belki bir oyun kazanırız. Bakalım buraya girer miyim, buraya girmeyeyim. Başka karakterle gireyim oraya. Jacky ile gireyim ha. Jacky iyi olabilir. Jacky iyidir abi. Jacky ile bir el oynayalım bakalım orada. Arkadaşlar noob gibi gözüküyor olabilirim ama gerçekten hani bu kupalara falan gelmek sıkıntı. Yani görmüş olduğunuz gibi ben şöyle bir uzayayım ufaktan. Hadi abi. Hadi abi. Vurursa sıçtık. Ananı satayım ya. Ananı satayım. Çok donuyor oyun. Sattımın telefonu. Çok donuyor. Biz toparlayamayacağız herhalde bu jetonları ya. Arkadaşlar bir hile yapacağım size. Ödül avında görmüş olduğunuz karakteri kullanıyorum ve çalı özelliği var bu karakterin. Bakalım belki burada başarılı oluruz. Bir tane başarılı olmak istiyorum ya bir oyunda. Al abi. Hadi lan.
Oradan gelen var, onlara bir karışmayalım be. Oo. Bak sen. İki tane iyi vurduk ha. Abi bizim adama bak, mal ha, mal vallahi mal. Oraya gidip oradan nasıl patladın? Tut lan. Tut. Yok. Yok abi. Of, ne kaçabilirsek kârdır yani. En azından hiç ölmedim. O şekilde bir avantajım oldu ama bizde şey olmaması, şeyli olmaması çok kötü oldu ya. Şurada biri var mı? Biri benim tuzağıma düşmüş. Yalnız oraya da öyle girmezsin be yavrum. Alın abi siz bunu. Yok abi, bizim takımdan yine adam olmayacak gibi. Şuradan şöyle. Burada ileride şey vardı, en son mayın vardı. Can fullleyelim azıcık. Saldırı. Aynen. Saldırı abi. Saldırı. Full saldırı. Hadi abi. Aynen abi. Uf. yirmiye yedi bitti be. Allah'tan jeton katlayıcımız var da yani. doksan sekizde mi? Şaka mısın abi? Son bir kere daha girmek istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra kutumuzu açalım. Karakterimizi maxlayalım. Bu videomuzda da karakter maxlamış olalım. Abi çok sıkıntısın be. Telefon var ya inanılmaz donuyor, yemin ediyorum. Hani tek girsem, normal girmiş olsaydım kesinlikle böyle yapmazdı. Şu an inanılmaz donuyor yani. Sizler de görüyorsunuz. Ah be. Juliet de burada bekliyor. Neyi bekliyorsa. Benim bekliyorum kardeşim. Kaçtı. Kaçtı, yapacak bir şey yok. Gel buradan. Gel buradan abi. Bu arada arkadaşlar fazla bir gün geçmedi hani. En son iki tane karakterimizi maxlamıştık. Onun üzerinden fazla bir zaman geçmedi yani. Bunu da bilmiş olun. Kaybetmedik lan hala. Aslında bir şansımız var.
Şöyle üç tane, şöyle iki tane basacak ona. Aynen. Uf, öldürdüm. Nasıl öldürdüm lan ben onu? ona on bir oldu ha. Belki bir kazanırız şimdi. Bir ihtimalimiz var yani. Bir ihtimal. Bir şansımız. Ananı satayım. Ölme ölme ölme. Ha, bizimkilerin kesinlikle ölmemesi lazım yani. Başka şansımız yok. Diyecektim ki birisi hakkı rahmetine kavuştu bile. on üçe on üç berabere, inanılmaz. Ben de şaşırdım şu an. Yani bizden bu performansı beklemiyordum. Hadi abi. Hakkı rahmetin ananı satayım ben senin ya. Birini hakkı rahmetine kavuşturuyorum, diğeri beni kavuşturuyor. Öyle bir ikilemde kaldık yani. Çıkış diyelim neyse arkadaşlar. Şuradan bir kutumuz geldi. Onu da açalım arkadaşlar. Hadi en az kırk. En az kırk gelmesi lazım. elli geldi. Hiç sorun değil. Karakter maxlamamıza yetiyor bu. Şimdi hangi karakteri maxlayacağız? Ee, çoğu karakteri max gibi. on dokuz tanesi max yani, görmüş olduğunuz gibi. Shelly var, Dynamike var, hepsi var yani. Penny var, bilmem bir şeyler bir şeyler. Arkadaşlar benim şu an maxlamak istediğim karakter Mortis veya Penny. İkisi arasında gerçekten çok gidip geldim. Ama ben bir Mortis maxlayayım diyorum. En azından hani Mortis'in aksesuarı falan filan çok iş yapıyor. Penny'nin de aynı. Aslında Penny'yi de maxlayabilirim ya. Penny'yi maxlayalım aynen. Hop bastık abi. Ve yıldız gücümüz açıldı. Bunu sadece emekle yapıyoruz. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Çünkü sadece emekle yaptığımız için bu kadar zorlanıyoruz. Aslında zorlanmıyoruz. Bayağıdır da iyi ilerliyoruz. Yani çoğu, görmüş olduğunuz gibi çoğu karakterimiz max oldu bile. Yarısından çoğu max. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalın.